Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte evet bir tane video, şu an sohbet videosu kısaca arkadaşlar bu. Arkadaşlar umarım bugün köye gideceğiz arkadaşlar. Umarım ne alaka anlamadım. Evet arkadaşlar, bugün köye gideceğiz. Köyde bir gün kalacağız, bir gece yatacağız. <clears throat> Öbür günde işte video gelecek arkadaşlar. O yüzden bugün iki video geldi. Bence sizin için iyi oldu ve videomu beğendiniz. Baya bir görünüm aldım ve ilk videom 97 izlendi görünüm. Harikasınız arkadaşlar siz ya. Yüzüm biraz şey kötü, karanlık görünebilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Biraz şey birkaç zaman zaman böyle bu gidecek, böyle daha güzel olacak. Videolar sessiz olmayacak. Belki bu sesli olur. Ama sesle alakalı bir sıkıntım var. Yoksa her şey iyi. Yani umarım kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Bu video kısa olacak arkadaşlar. <clears throat> Ve 26 abone olduk. Çok çok teşekkürler arkadaşlar. Abone olduğunuz için. İstediğiniz kadar like atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hala 10 like bekliyorum. 9 like geldi. Şu an 10 like gelmiş olabilir. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Yarın video gelecek. Ama Emirhan abim, yani benim kuzenimle video gelecek arkadaşlar. Ona da orada bir hafta kalacağız. Sonra geri döneceğiz ve Efsane Pro Yenilmez şişe oyuncusu yani Ahmet Celal'le Eymen. Onlarla da çok bir şey, bayağı bir şekilde video gelecek. Eymen 40 abonede diss şarkısı yapacak ya da 39'da. O yüzden Eymen'in kanalına yani Efsane Pro Yenilmez'e abone olmayı ve like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Noob TV yani bana da olmayı unutmayın. Şişe oyuncusu şu an o 4 abone ve 2 videosu, PUBG sevenler ona gidebilir arkadaşlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir daha tekrar söylüyorum. İstediğiniz kadar like atabilirsiniz. Serbest ama izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.